Duran gençler vardı. Ama kurşunlar onlara
Kafesin içine giren bir kuş. La bir uçta özgürlüğüne, kafesin içine ne araysın ya?
Bakan dükkanların
Bak işi gücü salıncak bak ya.
canını kurtarmak için yere
Ya al ya al salıncağını dışarı çıkartayım. Al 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 al. Bu, dur bir dakika, korkma, orada kal, orada kal.
Esnafın maddi zararı büyük oldu.
Al al
Milyar can parası verdi, Polis sokakta inceleme yaptı.
al. Şimdi bunu nereye takacağım?
Saldırganlar kısa
Ha, nereye takacağım bu, bu şeyi?
Şimdi dün bir haber getirmiştik ekranlarınıza sevgili seyirciler.
Bakıyor ya.
Alanya'da
Ya prenses Limon. Sen akıllı bir kızsın ha. Yaramaz kız değilsin. Akıllı bir kızsın. Hadi gir içeri. Tamam burada burada.